yapıda mekik oyası göstereceğim. Hem kolay hem de çok gösterişli. Yeni öğrenenler bilhassa mekik öğrenenler yapabilir. Şöyle kibar bir model başladım bugün. Buna benzer çok değişik çeşitler yaptım. İzleyenler bilir. Bugün de bunu göstermek istedim. O kadar kolay ki bir günde yapıyorsunuz yani. Başlayın ya ilk defa öğrenenler hemen başlayıp yapabilir çok basit sadece bir ortasında bağlamalar var kipriklerini koyup kolayca gidebilirler şimdi bu modeli ben başlangıcını mavi ile bunu yaptım başlangıcında şöyle hardal renginden başlıyorum bu önceki ipliklerden ben bugün yapıyorum güzel de duruyor Bunlar çok buruşmuyorlar bunlardan bayağı almıştım epeyce var bizde de bunlardan göstermek istiyorum. Her dal rengiyle bugün şimdi sizlerle başlangıcını yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yükeğime biraz serdim. Parmağıma doladım. İlk düğümümü attım. Beş tane düğüm attıktan sonra boş düğüm attım, kiprik yapmadan. Şimdi kipriklerini koyuyorum. Bu boy yeterli. Arada birer boş düğüm atıyorum. Tekrar kipriğinden koyup kapatıyorum. Aynı boy olmasına dikkat edin kipriklerin. Arada mutlaka boş düğüm atmayı unutmayın. Arada hiç düğüm atmadığımız zaman kiprikler çok üst üste gelir, kötü durur. Hmm, kipriklerimizin boyunu bu kadar koyup üzerine atıp kapatıyorum. Boş düğümüm atıyorum. Kipriğimi koyup kapatıyorum. 6 altı düğüm altı tane kipriğim oluştu 7 yapıyorum 8 yaptım 8 tane kibrik yeterli şimdi burada 5 tane daha düğüm atıyorum 5 5 düğüm attım çıkarak parmağımdan motifimi kapattım Şimdi arada boş köprü koyacağız biraz şu alt köprülerini yine aynı şekil tuttum parmağıma doladım köprü mesafesini biraz ayarlayalım göz ucuyla şöyle göz kararı bu kadar yeterli üzerine atıp kapattım. 5 tane düğüm de buraya atıyorum 5. den sonra kibriğimizi şimdi motifimizdeki son kibriği bağlayacağız buradan 8 tane Kiprik yapmıştık sonuncudan mekiğimin uç kısmıyla içerisinden girip bir ilmek aldım ilmeğimde mekiği geçirip kapattım şimdi buraya 10 tane düğüm atıyorum. Kiprik yapmadan. 4 5 7 8 9 10 10 tane hiç kiprik yapmadan düğüm attım. Ara mesafemizi daraltacağımlar Alttaki iplikle parmağımda genişletiyorum. Üstteki iplikle çalışıyoruz. Şimdi bir kiprik daha koyup bağlama kipriği bu bir kiprik daha koyup tekrar 5 tane daha buraya atıyorum düğümü 5 5 düğüm attım tamamdan çıkarıp kapattım bu da aradaki boş motifimiz yani kipriksiz motifimiz Birisi boş, birisi dolu kiprikli. Şimdi tekrar ne yapıyoruz? Üçüncü kiprikli motifimizi yapıyoruz. Yine aynı şekil parmağıma doluyorum. Yalnız bunu da çevirerek yapmıyoruz canlar. Diğerlerinde bazı şeylerde böyle çevire çevire yapıyordum. Bu şekil. Bunu da hiç çevirmiyoruz. Tek taraflı kipcikler hep üstte gelecek şekilde motifler üstte gelecek şekilde sap kısımları şu köprüler kendimize doğru şimdi ikinci köprüyü koyuyorum mesafeyi ayarladım bu kadar üzerine atıp bağladım 5 tane düğümümü atıyorum eğer tığın mekiğin uç ile alamazsanız yardımıyla alın. Burada koyduğumuz kiprik burada. Kiprikten girip ilmeğimi çıkarıyorum. Mekimi geçiriyorum. Bir düğüm attıktan sonra tekrar yine 8 tane kipriğimizi diziyoruz. Her kipriğin arasında bir tane düğüm boşatıyorum. Kiprik yapıyorum. 4 tane oldu. 5 6 7 ve 8. 8. küpreğimi de yaptıktan sonra 5 tane de boş düğüm atıyorum bu tarafından. 5 diğer uçkusundan, 5 burada. 5 düğüm yaptım bu şekil kapattım hiç değiştirmiyoruz çevirmiyoruz pozisyonu aynı şekilde köprümüzü koyup devam ediyoruz bu boyda köprüyü koydum 5 tane düğüm atıyorum Mekiğimin uç kısmıyla bu yaptığım motifi ipliğimin üzerine getiriyorum buraya. Getirdikten sonra tam üst kısmına getiriyorum ipliğin. Kibriğin son kibriğin içerisinden burayı iyice umarım anlıyorsunuzdur. 8 tane kiprik yapmıştım. En sonuncu şuradaki en sonuncu üstüne getirip o sonuncu kiprikten bir ilmek çıkarıp mekiğimi geçiriyorum düğüm atıp kapatıyorum şimdi buraya boş e, motifi yapacağız yine 10 tane boş düğüm atıyorum kiprik yapmadan 6 9 ve 10 10 tane düğüm attım tekrar buraya bir bağlama kipriğini koyuyorum üzerine kapatıyorum. 5 düğüm de bu tarafa atıyorum. Bu şekil canlar. Buraya dikkat ediyorsunuzdur. 5 düğüm buraya attım. 10 düğüm buraya attım. Bağlama kısmını yaptım. Tekrar 5 düğüm de buraya attım. Şimdi çıkarıp kapatıyorum. Bu kadar basit, bu kadar gösterişli yani çok kolay, çabuk yapılan bir model. Umarım anlatabildim canlar. Bugünkü modelim de böyle. Açık renkle de denedim, hoş durdu. Sütlü kahve mi deniyor buna? Ben renkleri çok farklı böyle çok tam anlayamıyorum renklerden kusuruma bakmayın sütlü kahve deniyor herhalde buna bu da hardar renkli bu da önceki yaptığım mavi renkli çok gerçekten kullanışlı gerçekten gösterişli bir günde başlayıp yapabilirsiniz Umarım anlatabildim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kanalıma abone olur, beğeni tuşuna basar, yorum yaparsanız çok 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 memnun olurum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.